Bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Agil Alesger var. Azerbaycanlı bir gazeteci. Bakü'den geliyor kendisi. Ee, Sayın Alesger, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Ee, kendisini burada konuk etmemizin ana nedeni Terörün Gülen Yüzü isimli bir kitap yazmış olması. Ve bu kitaptan sonra da, bu kitabı yazdıktan sonra da pek çok e, hadiseyle başa çıkmak durumunda kaldı diyebiliriz. Şimdi onlara gireceğiz ama öncesinde bu kitap Azerbaycan'daki Gülen e, yapılanmasını deşifre eden bir kitap. Kitabın içeriğinden bahseder misiniz? Ee, özellikle de e, Fetullah Gülen yapılanmasını, yani bizim e, Türkiye'de adlandırdığımız e, ismiyle paralel devlet yapılanmasının e, Türkiye dışındaki en önemli noktası, yani yurt dışındaki en önemli noktası olan Azerbaycan'daki e, faaliyetlerinden, bu şebekenin şifrelerinden bahsediyorsunuz. Dilerseniz ben kitabınızı anlatmanız için sözü size bırakayım.
E, teşekkür ederim e, bu konuya e, bağlı davet ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Bu konuyla ilgili onu demek isterdim ki öncelikle e, FETÖ için, e, paralel devlet yapılanması için e, Türkiye kadar, hatta e, yani Türkiye'den az e, önemli olmayan bir devlet olarak Azərbaycan vardır.
Hı hı. Hı hı.
E, neden? Şudur, e, FETÖ için hem Rusya'ya hem Kazakistan'a ve Orta Asya'ya e, bir giriş kapısıdır Azərbaycan.
Hı hı.
Bu sebepten de e, Türkiye'yi kaybetmeyi göze alırlar ama Azərbaycan'ı hiçbir şekilde paralel yapı e, gözden e, çıkaramıyor ve bütün gücüyle Azərbaycan'daki konumunu e, elinde saklamağa, e, gözetmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bunun için e, kriptolarını döneme devreye sokuyorlar. E, ayrı ayrı e, buradaki gibi şantaj, rüşvet ve diğer e, müxtəlif yollarla, insanların çocuklarını yoluyla etkilemekle, bir sürü yollarla Azərbaycan'daki konumlarını koruyorlar.
Hı hı.
Ve e, bugün e, mesela Türk kamuoyunda böyle bir yanlış təsəvvür var ki, bunların işte okulları kapandı, e, bunların e, çoğu e, ülkeden çıkarıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğrudur. E, faaliyetler durduruldu.
Faaliyetler durduruldu. Hı hı.
Doğrudur. Birkaç adamları, yani devlet, Azərbaycan devleti bütün e, bu gibi e, dini terör örgütleri gibi FETÖ'ye karşı da amansızdır.
Hı hı.
Ama karşımızda sadece bir dini örgüt yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Karşımızda bir ajans sistemi vardır. Ajans sisteminin de en önemli özelliği kendisini deşifre ettirmemektir.
Hı hı.
Kendisini muhtelif şekilde gerekirse kendi adamlarını kurban vererek diğer ikinci, üçüncü şeylerle kendilerini korumalarıdır.
Hı hı.
Bugün e, paralel yapının Rusya'da, özellikle Rusya'da olan e, bütün ekser imamları Azerbaycanlı müridleridir.
Hı hı.
Yani e, biliyorsunuz orada e, ta kaç yıldan beri Rusya'da bunlara karşı olan münasebete göre bütün e, işlerini Azerbaycanlı müridleri e, ve e, yürütüyor. Şu an e, Azerbaycan'da Zaman Gazetesi'nde hem Türk var, e, buradan gönderilen bunların nümayendesi var. Aynı zamanda bütün devletle ilişkileri yürüten Azerbaycanlılar var. Yani bunlar Fetullah Gülen'in e, kendi sözüdür. yirmi beş sene Azerbaycan'da meyve beklemeyeceksin. yirmi beş sene sonra bizim altın neslimiz yetişecektir. Yani bunun bizzat kendi e, imamlarından Faruk Arslan söylemiştir. Kitabında da yazmıştır. E, biz o, o, o konuya da yani biz e, yer vermişiz kitabımızda. E, yani bunlar yirmi beş sene içinde Azerbaycan'da kendileri için bir nesil yetiştirdiler ve öyle bir e, eski eğitim bakanlarını ve birçok insanları da kendi e, bir, bir şekilde kendilerine bağlayarak öyle bir sistem kurdular ki e, devlet dairelerinde hem parlamentoda hem devlet bakanlıklarda e, diğer yerlerde önemli e, görevlerdedirler.
Beyin merkezlerinde yani.
E, beyin merkezlerinde e, Azərbaycan tıpkı Türkiye'de olduğu gibi Azərbaycan strateji, yani Cumhurbaşkanı yanında Azərbaycan strateji e, merkez var.
Hı hı. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi. Hı hı.
Yani Azərbaycan devlətinin beyin mərkəzlərindən biridir.
Hı hı. Hı hı.
Onun başında dayanan adam e, bunların gənclər imamı olan Elnur Aslanovun en yakın kankasıdır.
Hı.
Yani e, her e, bütün toplantılarını beraber şekilde yürüten insanlardır.
Hı hı.
Yani bu adamlar hala gö- e, görevdeler. Bir şekilde kohumluk, akrabalık ve e, başka e, ilişkileri devreye sokarak kendilerini korumaktalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki şimdi bahsetmiş olduğunuz e, Fethullahçı terör örgütü sık sık e, siz de telaffuz ediyorsunuz.
Evet.
FETÖ e, terör örgütünün e, yani yurt dışındaki faaliyetlerinden özellikle de Azerbaycan Bakü merkezli beyin merkezlerinin olduğu e, noktaları siz deşifre ediyorsunuz kitabınızda. E, tıpkı işte Amerika, Afrika, Avrupa, Asya, e, dünyanın pek çok noktasında olduğu gibi Azerbaycan'da da böyle bir e, yapılanmanın söz konusu olduğundan bahsetmektesiniz. Peki bu yapılanma nasıl yerleşti, nasıl yer etti Azerbaycan'da? E, biraz bunlardan bahseder misiniz? Hangi kaynaklara sahipler? Mesela e, ne tür yapılanma içerisindeler? Biraz bahsettiniz ama biraz daha derinleştirelim.
Çok e, maalesef maalesef e, bunlar Azerbaycan'a ve diğer ülkelere e, ben e, iki bin yedinci yılda e, iki bin yedi yılında Nurettin Veren'le e, bir e, röportaj yapmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Bunun otuz beş yıllık arkadaşıydı.
Hı hı. Hı hı.
E, onun da söylediği gibi, çünkü Azerbaycan'da yapılanmayı kuran adam buydu.
Hı hı.
Bu adamın söylediklerinden yola çıkarak diyorum ki bunlar oraya maalesef dönemin Cumhurbaşkanları, dönemin başbakanlarının, Süleyman Demirel'in, Turgut Özal'ın, Tansu Çiller'in döneminde bunlar onların referanslarıyla geldiler Azerbaycan'a. Ve onların referanslarıyla geldikleri için, yani Türk devletinin başında dayanan insanların referanslarında geldiği için Azerbaycan ve diğer Türk devletler bunlara kucak açtılar. Hı hı. Ve bunlar Azerbaycan'a büyük iş adamı olarak gelmediler. Bunlar Azerbaycan'da Azerbaycan'ın parasıyla, hı hı. Kazakistan'da Kazakistan, Kazakların parasıyla ve diğer ülkelerde o ülkelerin parasıyla büyüdüler. Hı hı. Ve bugün Azerbaycan'da e, en az on milyar dolarlık büyük bir servet sahibidirler. En az diyorum. E, TUSİAB diye bunların bir şirket, şirketler grubu var. TUSİAB. E, bu TUSİAB e, bu e, başında bir kara bulutlar dolaşıyordu ki e, Türkiye'den olan bazı diplomatlar devreye girdiler. E, kripto diplomatlar. Onlar bu TUSİAB'ı kurtardılar. Onunla beraber İpek Yolu diye bir kurur, kuruluş kurdular. Onu da Azeri Fethullahçılardan ibaret ve e, çok büyük bir iş dünyası ve e, ticaret e, ticareti maalesef yani bunlar daha güzel bildikleri için e, çok ciddi bir e, ticaret ağı kurdular, eğitim ağı kurdular. Ülkenin, Azerbaycan'ın bugün en strateji bölgelerinde bunların dershaneleri var. Sözde dershaneler kapandı, Araz dershaneleri kapandı, evet. Ama Araz'ın yerine, Araz'ın yerinde e, güven e, hazırlık me e, merkezleri, güven e, neşriyatına bağlı e, ayrı ayrı e, dershaneler açılmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Çağ öğretim bunların liseyiydi. Benim mahkemeye veren çağ öğretim bunların liseyiydi.
Hı hı. Hı hı.
Çağ öğretim bitti. Ee, onun yerine aynı yerlerde İstek diye bir e, kuruluş, e, kuruluş başladı faaliyete.
Hı hı.
Yani aynı ekip, e, aynı kadro, aynı öğretmen, sadece isimler değişti.
Hı hı. Sadece isimler değişiyor. Hı hı.
Bir de e, mesela diyelim eskiden e, yönetimin başında yönetim kurulu başkanı diyelim Türkiye'den olan bir e, paralelciydi.
Hı hı.
E şimdi Azerbaycan'dan olan bir paralelci koydular ama alt sistem olduğu gibi devam ediyor.
Hı hı. Hı.
Ve e, Türkiye devleti paralelle e, mücadeleni yani biz hepimiz takdirle izliyoruz.
Hı hı.
Ama bu mücadelenin kalıcı olması için, devamlı olması için bunlara mutlaka alternatif geliştirmesi lazım. Yani bunlar bir boşluk vardı.
Hı hı.
Diyelim Sovyetlerden kopmuş bir ülkeydi Azerbaycan.
Hı hı.
E, kendi ok, okul ve diğer konularda hem iş dünyasında dışarıyla e, ilişkilerde çok ciddi bir e, sıkıntıları olan, yani ilk defa özgürlüğüne kavuşmuş bir ülkedir yani.
Hı hı. Hı hı. Ve çok yakınlarda kavuştu.
Çok yakınlarda, yani çok yakınlarda, yani yirmi beş o, o senenin içinde yirmi beş sene, yirmi altı senelik bir cumhuriyetten söz ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Böyle bir cumhuriyete boşluktan bunlar yararlandılar ve o bütün o boşluk noktalarını doldurdular.
Hı hı.
Şimdi bunların ortadan kaldırılması için o boşluklar yine kalacak. O boşluklara İran mı, Rusya mı girmemesi için Türkiye devleti Bu ve Türkiye'nin e, sivil toplum kuruluşları bu konuda çok ciddi ve duyarlı olmaları lazım. O boşlukların da doldurulması lazım ki bir daha diyelim e, e, yılanın başı eziliyor ya, ama yılana zehir veren kertenkeleler de var. Yani bunlar da ortadan kaldırılması lazım ki yani oraya bir daha yılanlar girmesin. Ya orada e, Türk devlet, Türk dünyasına bağlı, e, vatanına bağlı, dinine bağlı Müslümanlar yetişsin.
Hı hı. Peki şimdi ben sizin söylemlerinizden ve tabii ki kitabı yazma sebebinizden anlıyorum ki iki dost ve kardeş ülke Türkiye ve Azerbaycan, Türkiye'nin başında olan bu musibet diyelim, bu bela aynı zamanda Azerbaycan'da da hasıl olmuş durumda.
Evet.
Onun başında da var. Siz de bir Bakülü gazeteci olarak bunu kaleme aldınız ve Terörün Gülen Yüzü isimli bir kitap yazdınız. Peki bundan sonrası için neler yapılmalı? Böyle bir yapılanma söz konusu. Türkiye'yi eğer baz alırsak, ülkemizi baz alırsak, bizim ülkemizde son derece önemli operasyonlar yapılmakta paralel yapıya, paralel devlet yapılanmasına, FETÖ terör örgütüyle mücadelede pek çok noktada, sadece İstanbul değil, hem büyük şehirler hem genel olarak Türkiye'nin pek çok noktasında önemli eş zamanlı operasyonlar yapılmakta ve örgütün tabiri caizse siz de söylediniz, kökünün kurutulmasına kazılıyor, yani kurutulması sağlanıyor bu operasyonlarla.
Evet.
Azerbaycan'da böyle operasyonlar yapılıyor mu, yapılmakta mı? Biraz bilgilendirir misiniz bizleri?
E, maalesef Azerbaycan'da bu konuda başka bir olay yaşanmaktadır. Demek e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, geçen sene Azerbaycan'a geldiği zaman bir gazeteci ona bir e, soru sordu ve e, Sayın Cumhurbaşkanımız şaşırdı. Dedi ki siz Nurculara karşı hangi operasyonu e, yapıyorsunuz? Yani e, bu Azerbaycan'da da maalesef paralel e, kendisinden olarak gösterdiği adamları devletin içine soktuğu ajanlarıyla Nurcular mesela bir Nurcu grubu yakalıyorlar e, ve bütün her tarafta denilir ki paralelciler hapsolundu.
Hı hı. Hı hı.
Ama bakıyorsun ki orada mazlum kendi halinde e, dindarlardır. Girmiş bir odada sohbet ediyorlarmış. Polis baskın yapmış, onları içeriye almış.
Hı hı.
Yani burada bir yanıltmaca var. Bir de Azer, e, bu paralel yapı Türkiye yeni yeni bu yapını çözmeye başlıyor. Yani henüz e, e, far, farkına vardı ama paralel yapı, yani bir terör örgütlerinin kuruluşları ve faaliyetleri çok mürekkeptir.
Yeni farkına varmış durumda.
Yani bunların bir tarihçesi vardır.
Hı hı.
P K K ile mücadele, mesela Türkiye otuz senedir P K K ile mücadeledir ve ona karşı artık kendinin refleks, reflekslerini geliştirdi.
Hı hı.
Paralel yapıyla refleksler yeni yeni gelişiyor ve bunların attığı adımlar filanlar maalesef Azerbaycan'da da bu konu e, yenidir.
Hı hı.
Ve e, Azərbaycan Cumhurbaşkanı bu konuda nettir tavrı. Erdoğan'la, Sayın Erdoğan'la beraberdir Aliyev bu konuda. Ama maalesef Azərbaycan devlətində də bu yanıltmazlarla ve paralel yapının e, devlet içine soktuğu e, yani sadece bütün kurumlara, yani devlet e, devletin tüm kurumlarına soktuğu ajanlarla ve en son Azerbaycan İstihbarat Bakanı e, görevden alındı. Adamın e, babası için heykel koymuşlar e, ve adamın adına dört milyon e, dolarlık bir okul e, ok, okul inşa etmişler ve demişler ki bunu da şey, yani İstihbarat Bakanlığı'na kadar kanca atmış bir ekipten söz ediyoruz yani e, ve e, bu ekiple mücadele çok zordur.
Evet. Peki şimdi burada bir virgül koyalım. Terörün Gülen Yüzü e, isimli kitap. Ha, kapatıyoruz. Peki. Ee, o halde çok teşekkür ediyoruz size. Ağzınıza sağlık. Ee, size ayrılan süreyi burada sonlandırmış olduk.
Ben teşekkür ederim.
Ama e, gayet güzel ve verimli oldu. Terörün Gülen Yüzü isimli e, bu kitabın ayrıntılarını paylaştı.
Evet.
E, Bakülü gazeteci Azerbaycan'dan ayağının tozuyla geldi Agil Alesger. E, çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olunuz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. E, kitabınızı da okuyacağım. İnşallah Türkçe'ye e, çevrildiği zaman diyelim.
İnşallah, e, inşallah, e, inşallah e, bu aralık içinde e, biz bu konuyu netleşme artık ter, e, tercüme bitti, çeviri bitti.
Ne zaman çevriliyor onu da soralım hemen. Netleştireceksiniz. En kısa sürede diyelim o zaman.
E, en kısa cibinde, e, en kısa zamanda bu olacak.
Peki.
Çünkü ayın ikisinde de mahkemem var. Mahkemem e, yine paralelin Azerbaycan imamı Enver Özeren beni mahkemeye vermiştir.
Hı hı.
Kafkas Üniversitesi ile beraber.
Hı hı.
İnşallah mahkemeden çıktıktan sonra kitapla uğraşacağız.
Zaten İstanbul'da basıldı kitap ve Türkçesi de inşallah diyoruz İstanbul'da basılacak.
Evet. İstanbul'da basılacak.
Peki.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Elinize sağlık, ağzınıza sağlık aktardıklarınız için. Akşama doğru devam edecek. E, kısa bir araya gidiyoruz. Oranın ardından gündem.